I said get out!
Oha. Oğlum yatmayın böyle, siz ne yapıyorsunuz ya?
Where's that targeted smoke?
Selamlar arkadaşlar.
What's it look like?
Suicide.
Hey, I wouldn't go in there. Pearson's been hitting the sauce.
Pearson'la konuşacağız.
Thanks for the warning.
Pearson, seninle bir baş başa bir görüşelim bakalım. Deli olan.
Yo yine mi sen ya?
You gotta be fucking kidding me.
I'm not giving up on Zussman.
Beni dövecek lan bu.
Tell it to the chaplain, because I got no room for a second who can't follow orders.
You weren't following orders when you refused to abandon those boys at Kasserine.
Aha, can damarından vurduk.
What did you just say to me?
Serhoş lan bu.
You heard me.
Evet, yumruğu yedik arkadaşlar. Yumruk geliyor.
You better leave while you can still walk.
Sen kendin yürüyemiyorsun.
Davis told me it wasn't your fault. You were only trying to do right by your platoon.
Get out!
Aha dedim.
Get out!
Pearson bak.
I'm not going anywhere.
I said get out!
Oha.
God damn it!
<laughs> Ya Pearson be. <laughs> Pearson be, sen de bırak şeyi hadi ya.
My orders were to fall back, but I just couldn't leave them. I told my men we were gonna hold this pass until reinforcements got here. But
Vay anasını.
they never came. They never came. So I guess you're right. I did get my men killed.
Haklıyım tabii. Ha yok ya.
Now go.
Pearson tamam. Tamam boş ver.
Not without my platoon.
<sighs> You think you got some guts, don't you?
Cesurum lan.
Try getting the job done day in and day out while your men are dying all around you.
Turner would have never given up like this.
Turner is dead!
Ah! Ya oğlum ne yapıyorsun ya?
Then make that mean something! No sacrifice too great!
You don't know anything about sacrifice!
How about this?
O ne?
Honorable discharge paper signed by Davis. My ticket home.
Ya. Ya. Rüya bile gördüm ben eve gitmek için ama gitmiyorum.
I could have had everything.
Ya. Al sana fedakarlık.
A hero's welcome. My girl in my arms. Hell, even a Bronze Star.
Oh. Oo. Adam adam.
But I got one last mission.
Gördün mü Pearson?
You must be crazy.
Crazy ain't to have.
Hadi Pearson be, al beni bölüye be.
All right, fall in.
Aha.
Sergeant,
I said fall in, goddammit.
Yüzbaşı yapsana beni.
If you want in, now's the time. Get the fuck out of my way.
<laughs> Nasıl geldim? Tekrar ben geldim çocuklar.
I guess the gang's all here.
Hadi. Zussman eksik ama Zussman'ı da alacağız.
not all of us.
Aynen öyle.
Let's take that bridge and find our boy.
Yes, cool.
Beni yüzbaşı yapsana be. He Pearson. Onda konuşsak mı acaba? <laughs> Allah.
Bridge! Let's move!
Hadi let's move. Konvoyça Allah. Köprüye saldırıyoruz, köprüye. Şuraya bomba güzel gider. Arkadaşlar bu Call of Duty'nin son bölümü. Ona göre haberiniz olsun. Onun şerefine bir like şelalesi, yorum şelalesi, abone şelalesi yapın. Şurada bir keklik var. Onu bir neyse. İndir indir. Aa, vurun beni. Zussman. Önce köprü, ondan sonra Zussman'ı alacağız. Nerede? Allah, MG42. Bekle bekle. Şarjör diyorum. Canımı dolduruyorum. Geldim. Anam bizim tankı vurdular. Allah. Oh. Şunları vurabilir miyiz ya? Aha dur bekle, tareti kullanacağım. Tareti kullanacağım. Şu camışları bir vurayım, camışları. Şunları indirmek lazım. Aa, yukarı bakamıyorum. Anam bomba attılar. Şunu geri atın. Abo. Hocam ben iniyorum. Bunun şeyi yetmiyor. İnemiyorum la. Geldim. Ne oluyor la? Aşağıda biri bağırıyor. İçeri mi gireceğiz? Aç kapıyı. Aha. Oo. Yavrum benim. Hadi ayarla. Gel bakalım.
Get the fuck out of my room! I'm playing Minecraft!
Abo burası fena. Biraz bekle Aiello. Biraz bekle. Şimdi havaya uçacaklar. Adamın kafa patlamış. Sen nasıl ölmedin ya? Evet, smoke da attım. Dışarı attım ama. Dışarıyı smokladım. Lan gel, gördüm seni, in aşağı.
Go, Daniel! Why don't you signal the artillery?
Ne güzel indirdim ama. Aha. Yat lan. Yat.
On the floor, Fritz.
Yat lan. Yatsana oğlum. Bak vuracağım artık ha. Temizlik hocam. Bunu da şey yaparsınız. Yat lan. Sen ne araya attın oğlum? Ha Pearson nereye toplan. Aman Pearson bizi bekliyor. Koş Aiello koş. Dövecek bizi Pearson. Geldim geldim Pearson. Pearson neredesin oğlum? O kim lan? Kim konuşuyor? Geliyorum geliyorum dur. Geldim. Elimde mortar smoke'u var. Tamam. Let's go let's go let's go.
Krauts are falling back! Stay low and keep sharp!
Hadi bakalım. Eğilerek. Benim eğilmeme gerek yok. Ne yapıyorsunuz lan? Baba baba. Baba baba haberleri yok bak. Bombala bombala. Pearson o kadar da önden değil yavrum, bir dur. Aha köprüyü patlatmalarına engel olacağız. Kaçmayın lan. Kaçmayın lan. Pearson kafanı öyle sokma araya valla. Aha.
They're blowing the bridge!
Öldük. Köprü gitti. Hadi bakalım. Yüzerek geçeriz artık.
Who's down? Who's still with me?
Valla ben yaşıyorum. Aa köprü yıkılmadı. Oo.
Get up! Keep moving! We still got a job to do!
Geliyorum Pearson. Kimin uçakları onlar?
Do good! Right above the damn bridge!
Oo.
Whole squad, move!
Köprüden çıkmamız lazım. Yıkacaklar. Aha mermim bitti. Mermim yok. Hocam silahın var mı? Ver ver ver. Allah. Oğlum Pearson mermim. Silahım yok. Oğlum ver şu silahı. Heh. Şunu ver. Heh. Yerden silah toplaya toplaya gidiyor. Önümde birim var lan. Pearson. Pearson şu düşmanların yerlerini bir göster.
Let me know their position.
Şuralara bomba, şuralara.
Grenade out!
İndir indir. Önünde adam var. Smoke mu? Aa smoke.
Lob it a smoke!
Aa smoke. Bana da grenade versene. Ah şunu al. Allah smoke attım yanlışlıkla. Şunu al. Evet hiçbir şey göremeyeceğiz artık. Yukarı mı çıkıyoruz? Aa sniper. Şerefsiz sniper. Allah. Şöyle bombalar bombalar. Şöyle bir havaya uçun bakalım. Kimse kalmadı. Evet bir medkit basalım. Lan bu kim? Aa. Nereden çıktın oğlum sen? Ben niye tek başıma saldırıyorum ya? Ölmedim, ölmedim. Evet Pearson'la toplan diyor yine.
Need to capture those AA guns.
Oo tamam. Uçak savarlarla uçakları indireceğiz. Uçaklar da köprüyü bombalıyor.
Daniels, Howard, on me. Move now!
Move, move, move. Şuraya bombalar bombalar.
Smoke grenade out!
Smoke niye atıyorsun oğlum?
Grenade!
Kim dedi oğlum smoke at diye?
Get to those trenches!
Hendekler. Aha buraları.
Those AA guns!
Geldim. Ah. Ah. Ya Pearson yemin ediyorum. Adam intihara sürüklüyorsun ya. Lan ölsene oğlum, zebani gibi o ateşlerin arasından sıkıyorsun.
Daniels, get to the AA gun!
Nerede? Oğlum şunu atıp durma ya. Nerede AA gun? Ah ah. İndiriyorum indiriyorum. İndirdim. Evet bunu ben kullanacağım da beni vuracaklar ama beni koruyun isterseniz. Siz kimin köprüsünü vuruyorsunuz lan? Biz oradan geçeceğiz. Hepsini indiririm ben bunu. Çatır çutur. Onlar biraz uzak kaldı ya. Aa bunlar geliyor. Nerede? Aha. Hocam bana medkit bas arkadan. Hocam vur vur bitmez bunlar ya. Bu ne ya?
Hocam bozuldu. Oha. Ana bizim oğlanlar geldi. Ay vay vay. Aslanlar. Aslanlar geldi aslanlar. Zaten bozulduydu uçak savar. Tam zamanda geldiler. Bunlar kimler? Aa. Hocam geliyorum dur. Şunları vuralım da öyle toplanırız. Anam bu kim? Oo bizim tanklar. Vur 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 vur. Vur vur vur. Şuraya. Ana bombam kalmamış. Tüh. Ah kim vurdu lan beni? Kesin bizim tanklar bizi vurdu herhalde. Yaralıyım. O ne oğlum? Zombi misin oğlum sen? Lan vurulmuyor bu. Aha. Oğlum. Uf. Sarhoşken vurdum adamları. Tanka bak be.
Enemy spotted! They're coming out!
Sıkalım mı? Bence indirelim.
They're surrendering!
Bence vuralım ya. Vurayım mı? Neyse vuramıyormuşum. Bitti diyor Pearson. Evet. Köprüyü geçtik.
Bridge is ours.
Evet. Köprü yıkılmadı herhalde değil mi?
I believe I owe you an apology.
Niye lan, ne oldu?
You owe me a hell of a lot more than that.
Bunlar bir tartıştıydı ya, ondan özür diliyor adam. Alamanlar. Şu Alman'a bak lan, boya bak.
Just across the Rhine. What you looking at, Fritz?
<laughs> Pearson.
There are reports of POW camps in the area. Davis has ordered us to wait for authorization before conducting a sweep.
Şimdi bize bekledi de biz şimdi...
But I guess you know what to do with Davis's orders.
Copy that, Sergeant.
All right.
Gidiyor mu ben? Beni salacaklar herhalde.
Proud our platoon held the first bridgehead on the Rhine.
Emir bekleyin dediler ama biz direkt gideceğiz.
Now our convoy's rolling into the heart of Germany. They say war's as good as won. Not to me. Not while Zuss is out there.
Evet. Zussman'ı almadan bu iş bitmez.
This one.
Evet. Sonuncu görevimiz arkadaşlar. Zussman'ı kurtarmaya geldik.
This looks more like a labor camp.
Bakalım Zussman yaşıyor mu acaba?
Come on.
Zussman'ı bul.
I get the feeling it's deserted.
Buraya basmışız, bitmiş. Nereye gideyim Pearson? Böyle gidiyorum ben. Burada olabilir mi? Buraya bir bakayım bakalım. Buraya girilmiyor.
It's still burning. They must have just left.
Ağır ağır gidiyoruz. Tamam. Kışlaları kontrol ediyoruz. Ben kontrol edemiyorum buraları ya. Böyle mi gideceğim? Bu kim? Yani korktum ha.
They wanted to hide whatever happened here.
Valla ben içerileri kontrol edemiyorum. Sen kontrol et. Benim gücüm yetmiyor kapıları açmaya. Lan o kokuyor mu? He, duman. Anam. Abo.
These were our guys.
Take out your camera. The world's gotta know.
Hadi ya. Bizim arkadaşları hep öldürmüşler, yakmışlar. Fotoğraf çekiyor Stiles'ta. Stiles.
They had them living worse than animals. From the looks of it, they were beaten, starved, and worked to the bone.
Stiles. Stiles'la beraber savaşın kötü anlarını, kötü yüzünü görüyoruz. Bizim Zussman da ölmüştür herhalde ya.
Over here.
Kim o? Haydi.
The Nazis had murdered our boys in cold blood, and no fire in hell could burn away the stain.
I'm guessing they made an example out of them.
Adamlar idam yeri yapmışlar ya. Adamları öldürmek için, asmak için.
They'd slaughtered the weakest, anyone that was slowing them down.
Daniels, over here.
Geldim.
Daniels, you gotta see this. Tracks lead to the fields.
Ne var ya?
That's where they must have marched them.
And that's where we're going.
I wouldn't get your hopes up, Corporal.
I made a promise to Zussman.
We'll find him. I just can't guarantee we'll find him alive.
Vay be.
Sergeant, I'll take point. Zussman!
Zussman'ı aramaya çıktık ormanın içine.
Red! Red, take the shot!
Everything's coming full circle. All I'd done, all I wish I'd done. It's like my whole life is leading to this moment.
We need to head home, baby brother.
Paul!
You died right there in the snow. All because I couldn't. Couldn't.
Abimizi kaybetmişiz biz.
Damn it. I'm coming, Zussman.
Çocukken kurt
You're not gonna die, brother. Not now. Not today.
saldırısına uğruyor abimiz. Biz çocukken abimizi kurtaramıyoruz, ateş edemiyoruz korkudan, heyecandan. Bizim yüzümüzden ölmüş yani. Onu hatırladık. Ya bunca zaman hep hayal görüyorduk o zaman.
Şimdi Zussman'ın ölmemesi lazım. Anam birilerine sıkıyorlar. Zussman! Zussman seni bulacağım Zussman. Abime yaptığım gibi yapmayacağım sana. Kurtaracağım seni. Ölüme terk etmeyeceğim. Sıkıyorlar. Kime sıkıyorlar? Aha oğlum çatır çutur indiriyorlar. Lan aha Zussman. Take the shot hadi lan. Headshot. Lan headshot attım öl. Zussman. Zussman'ın kafaya bak.
Is it over?
Zussman'ım iyisin. Bitti bitti.
I must be dreaming.
What'd they do?
Thought we were left behind. I might die alone out here.
Adam zombiye dönmüş lan.
Drink some.
Çek çek bir fotoğraf çek.
Easy now.
Okay, come on, let's get on here. Into the Jeep, come on. Gentle, gentle, gentle.
Vay be Zussman'ım be.
You always looked out for me, Paul. And I reckon you did today. Because there's only one thing that keeps you going on that long march, and that's having your brothers beside you.
When history called, you answered. From all walks of life, you came to defend peace and freedom. I thank you, and the world thanks you. Wherever your path takes you, know this. You will always be amongst a brotherhood of heroes.
Aa Pearson'a bak. <laughs>
Well, this is it, fellas.
Zussman wanted you to have it.
Savaş bitti.
Yeah, you'll need it more than me. You got a kiddo now.
Thanks for the vote of confidence.
Yeah, you'll be fine.
Artık kankalarımızdan ayrılıyoruz.
Gentlemen,
Hadi hayırlı.
Queens! Your prodigal son returns!
Verdiğin mermiler, bombalar ne için? Mortarlar için sağ ol.
You gonna be okay?
Sen de bana bomba verdin.
Gotta say bye to Zussman.
Sağ olasın. Vay Pearson be. Yakışıklı olmuş ha.
Going home, Sergeant?
I am home. What about you? You gonna re-up?
I've been away from Texas for a long time.
You take care, farm boy.
I will. When my son asks what I did, I'll tell him I fought with the first. And that crazy bastard Pearson.
<laughs>
Crazy ain't the half of it.
Hele hele.
If you're ever in Chicago,
I'll get there.
Zussman'a bak la.
oh yeah, maybe I'll surprise you and Mom if you were first.
Bir deri bir kemik olmuş la. Tipe bak la.
You're welcome anytime.
You know, when they captured us,
<laughs> Uzaylıya dönmüş.
Wasn't just our freedom that they took. Even though we were together and we were alone, looking for any way to survive. Well, you could have gone home a hero. Why'd you come back?
I saw that life. Just couldn't live it. To the end.
To the end.
Verdiğimiz sözü tuttuk. Aha.
The dream was different last night. This time we made it home. Together.
Evimize dönmüşüz.
I can still hear the wolves paw.
Bu sefer gerçekten döndük. Hayal değil.
Sometimes I still see 'em coming. But you showed me how to fight 'em. So this belongs to you. Because the sacrifice you made taught me that a hero will risk it all to save his brother.
Aa, madalyayı abimize adadık.
And you'll always be both to me.
Evet arkadaşlar, böylelikle serimizin, Call of Duty serimizin sonuna geldik. Bitirdiğimiz ilk oyun serisi bu oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Artık videoyu beğenirseniz, yorum atarsınız, abone olursunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.